Kesinlikle ve kesinlikle bu olayların arkasında içerideki yerleşik yapılar ve dışarıdaki uzantıları var. Bakın, Merkel'in parti programına Türkiye Cumhuriyeti Devleti aleyhine söz yazması, cümle yazması, madde koyması, bugüne kadar hiçbir Alman şansölyesinin yapmadığı kadar agresif olması, sert olması ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yok sayarcasına Türkiye'ye hakaret etmesi, Mehmet Şimşek'in dinlenmesi, İngiliz gazetelerinin The Economist dergisi başta olmak üzere bugüne kadar gösterdiği tavır, Başbakanı itibarsızlaştırmak yolunda attıkları her adım, çizdikleri karikatür, içeriği karıştırmaya yönelik İngiltere'den, Almanya'dan, sosyal medyadan paylaşılan fotoğraflar, yapılan haberler kimin kimlerle bağlantılı olduğunu çok net gösteriyor. Çok açık ve net ortaya koymak gerekirse.
Yani dış birlikçiler Almanya ve İngiltere diyorsunuz Sayın Bulut. Dış birlikçilerden Almanya ve İngiltere olduğunu anlıyoruz sözlerinizden.
Şimdi işbirlikçi, şimdi çok doğru anlıyorsunuz. Son iki yüz yılına bakarsanız Osmanlı'nın, İngiltere ve Almanya Osmanlı'yı mahveden iki ülke. Osmanlı'nın bin dokuz yüz on beş yılında aldığı Ermeni tehciri kararının arkasında Osmanlı Genelkurmay Başkanı Alman, Osmanlı Kara Kuvvetleri Komutanı Alman, Osmanlı Genelkurmay Başkanı'nın yanında yaveri Alman, Osmanlı Harekat Dairesi Başkanı ordusunun Alman. Şimdi böyle bir dört Almanın imzasıyla alınmış bir bin dokuz yüz on beş Ermeni tehciri yer değiştirmesi kararı var. Bu sadece bir örnek. İngilizlere emanet edilen on iki adanın Yunanlılara verilmesi. Geçmişi kimse unutmasın. Almanya ve İngiltere Osmanlı'yı mahveden iki ülkedir. Almanya ve İngiltere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kontrol etmeye çalışan iki ülkedir. Ve bunların içeride para transfer ederek, bunların içeride Cumhuriyet'in ilk yıllarında montaj sanayisi kurdurarak içeride güçlendirdiği bayileri var. Bugün Türkiye'de basının yüzde altmış beşi Alman sermayesinin elinde. Bugün Türkiye'de gördüğünüz basın kartellerinin en büyük ortağı Alman sermayesi. Ve bugün Türkiye'deki o basın kuruluşlarının patronu Alman Bild gazetesi ve Kai Diekmann denen şahıs. Dolayısıyla bütün bunlar ortaya çıkacak.
Sayın Bulut, dışarıdaki işbirlikçilerden söz ettik, Almanya ve İngiltere dediniz. Peki içerideki hainlere dönecek olursak, onlar faiz lobisi midir? Başka kimler vardır? Sermaye grupları mıdır? Çünkü bir takım açıklamalar yapılıyor. Siz de yazılarınızda yine dile getiriyorsunuz. Faiz lobisine dönecek olursak, faiz lobisi kimdir?
Şimdi bakın, Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında ilk on yıl her şey mükemmel. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz üç arasında her şey yerli yerinde gidiyor. bin dokuz yüz otuz üç yılında, yani Atatürk'ün iktidarının onuncu yılında Gazi Mustafa Kemal'i İsmet İnönü ve Celal Bayar Çankaya Köşkü'ne kapatıyorlar. Kapıyı da kilitliyorlar. bin dokuz yüz otuz üç ile bin dokuz yüz otuz sekiz arasında Atatürk, yani iktidarının ikinci on yılına girdiği dönemde yalnız adam, kamuoyunda itibarı düşürülmeye çalışılan adam, kamuoyunda enterne edilmiş çevresi Çevrilmiş adam. İnönü ile Celal Bayar bu emperyal sistemin içerideki uzantısı olarak bu sistemi kuruyorlar içeride. Ne yapılıyor? İlk olarak on milyon dolarlık bir İngiltere ile bir İnönü'nün imzaladığı bir anlaşma var. Arkasından yapılan başka anlaşmalar. bin dokuz yüz kırk altı devalüasyonu ile Türkiye I M F ve Dünya Bankası'nın tam olarak dizinin üstüne oturtuluyor. bin dokuz yüz kırk altı Recep Peker hükümetinin yaptığı ilk devalüasyondan sonra halkın tepkisiyle birlikte bin dokuz yüz elli yılında Adnan Menderes'in sahneye çıktığını görüyoruz. Adnan Menderes bir halk çocuğu. Evet, belki e, o, da, o bölgede seçkin bir aileden geliyor. Normal sokaktaki insanlara göre o dönemde çok daha iyi eğitim almış ama bir halk insanı. Onları içlerinden biri gibi seviyor Türk halkı onu ve gerçekten içinden biri Adnan Menderes Türk halkının. Menderes'in iktidarının onuncu yılında Menderes'i asıyorlar. Neden? Çünkü Menderes İngiltere ve Almanya'nın içerideki sermaye sınıfıyla işbirliği yapmayı reddediyor. Onların yarattığı montaj sanayinin önünü açmıyor. Tam tersi, Menderes üretim isteyen bir insan. bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz altmış arasında Türkiye'de kırk yedi fabrika açılıyor. Bugün gördüğünüz kamunun büyük fabrikaları dahil. bin dört yüz olan traktör sayısı bin dokuz yüz ellide bin dokuz yüz altmışta elli dört bine çıkıyor. Yani köylüyü de yukarı doğru çeken, kalkındıran bir ya, ekonomi politikası var. Ne oluyor? İktidarın onuncu yılında Menderes'i enterne ediyorlar ve asıyorlar. Gelelim Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin başbakanını devre dışı bırakmak, sandık dışı yollarla bu işi götürmek için iki yıllık bir plan hazırladılar. Bu daha birinci dalga. Her türlü yolu deneyecekler. Türk halkı çok uyanık olsun. Türk halkı hükümet krizi iyi yönetti mi? Bence başbakan ve hükümet krizi mükemmel yönetti. Evet, bazı ufak tefek hatalar var, o da olur. Ama Sayın Başbakan eğer dik duramasaydı, geçmişteki sadrazamlar ve başbakanlar gibi yanlışlıkla bir geri adım atsaydı bunlar bizim hepimizi alırdı. Onun için Türk halkını hiç kimse alamayacak. Türk halkı bu bağımsızlık mücadelesini kazanacak. Bu İngiliz, İngilizlerin oynadığı oyunlardan, Almanların oynadığı oyunlardan ve onların içerideki yerleşik uzantılarından kurtulup kendi geleceğimize kendimiz karar vereceğiz. Bu bir bağımsızlık savaşıdır. Herkes bunu bilsin. Bu bir parti kavgası değildir, bir siyasi kavga değildir. Bu bir bağımsızlık savaşıdır ve bu bağımsızlık savaşında da bu halkın önderi, lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onun arkasına düştük ve biz bu dar boğazdan çıkıp geçmişimize sahip çıkacağız. Türkiye'yi cihan şumul bir dünya gücü haline getireceğiz.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. En son haber nokta com.